Tabağını alabilir miyim anneciğim? Kaçıncı krep? Üç.
Üçüncü.
Çok sıcak anneciğim. Lütfen yavaş ye, tamam mı?
Var mı anne başka?
Bir tane daha var.
O da benim için mi?
Evet. Krebi çok sevdiğin arkadaşlarına da anlatır mısın?
Arkadaşlar siz seviyor musunuz krepleri? Krep.
Anneciğim bu son krebi bitti.
Eline sağlık anneciğim.
Ay, afiyet olsun bebeğim.
Arkadaşlar ben krebimi yedim. Karnımı doyurdum. Karnımı doyurdu benim. Like atmayı unutmayın.